Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Güzel bir hafta olsun inşallah. Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarım için kapattım ve yorumluyor olacağım. Eğer videolarımı beğenirseniz, beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Ee, şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, ben emek veriyorum ama sizler de dinliyorsunuz. Çok sağ olun. Ee, çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi iletiyorum hepinize. Evet, bakalım sevgili oğlaklar. Şimdi ilk başta şurada küçük bir para gördüm. Elinize küçük bir miktar para geçecek. Ee, çok büyük bir para değil. İnşallah daha fazlası olur. Ee, ve bu para yani böyle sanki böyle artı bir para. Mesela işte maaşınız var, o değil. Onun dışında bir para. Yani böyle dışarıdan gelecek bir para var size. Bir şey yapıyorsunuz, bir şey satıyorsunuz belki. Ee, yani çalışıyorsunuz, bir taraftan da bir şeyler satıyorsunuz. Onunla ilgili bir para. Ee, yani bir para girişi var, onu söyleyebilirim. Ee, inşallah çok büyük e, istediğiniz paralar olsun. Şimdi M harfi birinden haber alıyorsunuz. Siz çok farklı bir yere gidiyorsunuz sevgili e, oğlaklar. Yani bulunduğunuz yerden farklı bir yere. Bulunduğunuz, ama bu sanki şey değil. Hani böyle tamamen gitmek gibi değil. Bir seyahat. İşte hiç gitmediğiniz bir yer. Atıyorum X şehrinde yaşıyorsunuz. Başka bir şehre gideceksiniz. Bir gezi, bir davetten, davet alıp ya da işte başka ülke bile olabilir. Böyle bir zaman var önünüzde. Bir yol var yani. Şimdi e, bazı konu ne koşuşturmanız var ya da ne konuşmalar var. Hayatınızda bu dönem böyle bir hareketlilik var. Yani çok hareketli değilsiniz, bu dönem bir hareketlilik olacak. Hani mesela bir konu var, onu halletmek için koşturmak, oraya gitmek, buraya gitmek. Ya da işte bir konu var ya, bir türlü bunu çözemedik, işte onu mu yapalım, bunu mu yapalım, bir arada bulunmak falan, böyle bir gündeminiz var. Yani sakinse hayatınız, sakinse, sakin giden bir hayatınız varsa böyle bu rutinin dışında bir şey. Yani çalışıyorsunuzdur, iş hayatınız vardır, o değil. Bu başka, başka bir konu, bir konu var ortada ya da bir konuşma, bir dedikodu, bir şey var. Bu, o da olabilir. Bunun koşturması var gibi. Bu aile çevrenizle ilgili bir durum ama bakın. Bu şey değil, işle ilgili değil. Bazı şeyleri duyabilirsiniz, bazı gerçekleri öğrenebilirsiniz. Aile içindeki bazı konular gün yüzüne çıkabilir. Ya da aileyle ilgili, ailenizle ilgili bazı Kapalı olan, e, muallakta olan ya da çözemediğiniz konuları çözebilirsiniz. Bir takım dedikodular ve konuşmalar var. Bir de arkadan konuşan birileri var bu topluluk içinde. Şimdi e, bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Çocuklarınızla ilgili bazı koşturmalar olabilir. Yani bir koşuşturma, bir konu var ortada. Yani böyle günlük rutin bir hayatınız varmış, o değil. Şimdi biraz daha bir şeyin içerisinde olacaksınız. Ee, bazı oğlak burçları için evlilik teklifi almak, evlilik teklif etmek olabilir. Yani birisi e, böyle bir evlilik teklifi mi ediyor, evlilik teklifi mi alıyor? Ee, evli olan, bazı evli olup sorunlar yaşayan arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. Yani böyle birisi böyle böyle sırt dönmüş çiftlerden birisi, öteki böyle onu hani geri çevirmeye mi çalışıyor? E, bu evli yani arkadaşlık da olabilir ama burada birisi birinin üzerine düşüyor. Birisi belki de diğer hani onu e, tekrar döndürmeye çalışan kişi belki hata yaptı ya da bir şey oldu. O ya da diğerine böyle biri birini böyle geri çevirmeye, döndürmeye çalışıyor. Biri sırtını dönmüş çünkü ona. Böyle bir ilişki de olabilir bu. Ya burada daha çok kadın sırtını dönmüş de adam onun arkasında ya da adam peşinde mi koşuyor, adam onu geri çevirmeye mi çalışıyor? Belki hata yaptı ya da hata yapmadan da olabilir. Affettirmeye mi çalışıyor? Böyle bir durum var. Bu kişi yoldan gelecek ama bu erkek yoldan geliyor. Bir yol var. Ya yoldan gelen biri belki bu illaki özel hayatınız olarak da düşünmeyelim. Dargın olduğunuz birisi var yolda ya da uzakta olan biri var. Bir yakınız bile olabilir yani bu. Eşiniz olur, sevginiz olur, yakınız olur. Yani bir kadınla bir erkekten bahsediyorum. Dönüp gelir yanınıza sizinle konuşmak ister, özür diler ya da başka bir şey, bir konuşmak da isteyebilir. Ama kadın net sırtını dönmüş burada. Devlet dairesiyle olan bir işiniz hallolacak. Yani böyle bir resmi kurumla ilgili e, tıkalı, kapalı olan bir işiniz, zorlandığınız ama bir iş sanki böyle yolunda gitmeye başlayacak. E, Ali gibi bir isim çıkmış. Ali. A, L, I deyince hemen ben Ali <laughs> olarak düşündüm ama köklerinizle ilgili konular var. Yani ama kadınlarla ilgili. Sizin sanki kadınlarla ilgili konular gündemde. İşte annenizle ilgili konu, teyzenizle ilgili konu, daha çok anne tarafı, abla, yani böyle kadınlarla ilgili konular e, gündeminizde ya da işte evli olan bir ablanız vardır, evli olan bir Kardeşiniz vardır, işte onun belki evliliğiyle ilgili sorunlar var, onları duyabilirsiniz. İşte ayrılma kararı alabilirler ya da işte araları kötüyse değişebilir. Yani burada daha çok böyle bir kadın, kadınlarla ilgili e, ev, belki ev, ev, evlilik konularıyla ilgili sorunlar olabilir. Ya gerçekten çok böyle e, kısmetli, e, böyle her şeyin e, gerçekleştiği, dualarınızın kabul olduğu zamanlar var önünüzde gerçekten. Böyle her şey böyle arka arkaya o kadar güzelleşecek ki. Bakın Oğlak burçları sabrettiği konu neyse, sabretti, Allah'a sığındığı, Allah'a dua ettiği, Allah'ım ben bana hani istediği bir şey de olabilir. Ama burada sabretmek dediğim uzun zamandan beri istediği bir şey ya da sıkıştığı bir konu var. Onunla ilgili be- bekliyor. Yani beklediği bir durum da olabilir. Ee, sanki bununla ilgili böyle o kadar çok mükafatı güzel olacak ki kendiniz bile şaşıracaksınız. Yeter ki sevgili oğlaklar bir anda şey olun. Yeter ki ümitsizliğe düşmeyin. Yeter ki o doğru yoldan ayrılmayın. Yani işte e, işte bir şeyler yaşadınız ya da işte haksızlıklar, haklısınız ama bu konuda. Böyle zaten sakin durdunuz, bekliyorsunuz falan, böyle bir oğlaksanız zaten mükafatını alacaksınız. Yani e, hani böyle çetrefilli yollara girmediyseniz, böyle doğru düzgün ilerlediyseniz ki oğlaklar öyledir aslında gerçekten. Yani ben oğlakları severim, e, güvenilir, karakterli insanlardır. Genellikle söylüyorum bunu. E, o yüzden böyle yani resmen size böyle büyük artık neyse bu sabrettiğiniz, istediğiniz, beklediğiniz onunla ilgili böyle Allah size böyle mükafatını resmen fazlasıyla verecek gibi. Yeter ki böyle bunu yapıyor musunuz bilmiyorum, dua ediyor musunuz gibi duruyor. Böyle bir o şeyinizi de kaybetmeyin. Yani böyle bir Allah, dua edin, isteyin. Ee, bazı şeyler böyle hayatınızda çok güzel ilerleyecek. Para konusunda bence oğlaklar gerçekten artık böyle daha şanslı, daha böyle kısmetleri açık. Ee, yani özellikle e, böyle bu zamandan sonra belki sıkıştığınız zamanlar oldu ama şimdi gerçekten bolluk bereket sizinle, iş yeriniz varsa iş yerinizde bereket olacak. Ya da işte maaşta e, zam olabilir. Güzel şeyler var. Okuyorsanız iş hayatına atılıp e, böyle çok güzel bir işe başlayabilirsiniz. Bakın böyle çok iyi paralarla bir işe başlayabilirsiniz. Şanslısınız. Gerçekten çok güzel. Yani bir de e, sanki bazı oğlaklar böyle dua almış gibi. Hani böyle zamanında bakmışsınızdır, birilerine yardım etmişsinizdir. Böyle olan oğlaklar varsa dua almış olabilir. Belki şimdi bile öyle. Büyüklerinizle ilgilenmiş olabilirsiniz ya da dua yardım etmiş olabilirsiniz. Bir dua da almış olabilirsiniz ama şimdi bazı konularda böyle kafanızı böyle e, kuma gömmeyin. Yani bazı konularda böyle e, şimdi Oğlaklar da toprak olduğu için bir sabitlik de var oğlak burçlarında. Öncü burçtur, sabit burç değildir ama işte toprağın şeyi. Böyle körü körüne biri. Yani körü körüne o benim şuyum yapmaz, o benim buyum, işte ona şey. Yani mesela işte ailenizi ihmal edersiniz, evlisinizdir. Kendi anne baba işte kardeşlere daha çok işte paranız bellidir ama o tarafa harcıyorsunuzdur. Kendi ailenizi ihmal ediyorsunuz. Maddi manevi. Bakın bunu da yapabilirsiniz. Bu konuda dikkat edin. Sonra pişmanlık yaşayabilirsiniz, size söyleyeyim. Yani eşit tutun. Eşit ölçüde tutun. Bir tarafa ağır basıyor sanki. Bunu yapabilirsiniz. Oğlaklarda birazcık bu taraf, bu, bu konuda böyle bir özelliği olabilir. Ha, Oğlak burçları sadıktır. Kendi ailesine de genelde düşkündür. Ama yani biraz geleneksel bir yapısı da olduğu için işte geleneksel eskiler, aile falan onları kapsar. Yani adaletli olun. Yani bir tarafı üzmeyin. Bir tarafı üzerken adaletli davranın. Yani bir tarafı üzerken bir tarafı sevindirmek olmaz. Ee, yani şans sizden yana gerçekten. Özellikle parasal anlamda güzel zamanlar var önünüzde sevgili oğlaklar. İş arıyorsanız iş bulabilirsiniz. Ee, kendi işinizi yapıyorsanız diyorum ya, böyle işinizle ilgili böyle genişlik, bolluk, bereket olabilir. Bazı oğlak burçları bekarsınız, e, maddi gücü iyi olan biriyle evlenebilirsiniz. Maddi, zengin, hani en azından hani kime göre neye göre de sizden daha böyle durumu iyi olan biriyle evlenebilirsiniz. Daha statüsü olan, iyi para geliri olan biriyle, mesela oğlak kadınısınız, böyle biriyle evlenebilirsiniz. Oğlak erkeği için de belki olabilir. Yani hani e, bazı erkekler de arıyor zaten de parası olsun <laughs> kadının diye. Yani oğlak da böyle biriyle hani mantık evliliği belki yapabilir. Oğlak yapabilir mi? Olabilir. Mantık. Zaten mantık burcudur. Yani böyle şansı, şansın sizden yana olacağı parasal anlamda özellikle e, ve aile anlamında da destekleniyorsunuz. Ailede bir takım sorunlar varsa bir kere onları hallediyorsunuz. Eşler arasında sorun varsa onlar sanki böyle daha böyle sıcak ilişkiler kuracaksınız. Bir şey sizi birleştirecek gibi düşünün. E, kendi ailenizle sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Tam ters, tersi de olabilir. İşte evlisiniz, ailenizle iyisiniz ama kendi ailenizi bir uzaklaşıp dışlamış ya da onlar sizi dışlamış olabilir. O tarafa yakınlık başlayabilir. Yani daha çok böyle e, bir şeylerin güzelliği de olabilir. Güzelleşecek hayatınıza gerçekten. Para anlamında da kesinlikle şanslısınız. Zaten e, ileriki zamanlarda parasal anlamda böyle bir rahatlamanız, ödeyemediğiniz borçları ödemeniz, beklediğiniz paraların gelmesi, bir satış işlemi de olabilir. Bir evin, bir arsanın, bir şeyin satışı da olabilir. Rahatlayacaksınız yani eğer sıkıntısı olan varsa oğlaklarda. Oğlaklar genelde para anlamında sıkıntı yaşamazlar çünkü temkinli harcarlar ama mesela olur.
Her oğlak aynı değildir. Yani iş bulamıyorsanız iş bulacaksınız. Yani durumunuz böyle normal bir şeyse de daha üste çıkabilir maddi anlamda. Ee, sevgili oğlaklar e, güzel. E, bir tek hani e, stres yapıp bir şeyleri böyle içinize atmaktan vazgeçin. Yani bir şey mide, işte mideyle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Biraz stres durumu da olabilir. Buna dikkat edin. Ya da böyle içinize atan bir oğlakken bir anda o yeter be falan <laughs> diyebilirsiniz. Yani bu da olabilir. Güzel bir hafta olsun inşallah sizler için de. Görüşmek üzere. Hayatınızda ne eksikse o tamamlansın inşallah. Hoşça kalın.